Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mekandayız sadık dostlarla beraber Kasino Tayk olarak. Kasamız sağlam. Umarım güzel bir kazanç elde ederim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim arkadaşlar. Yapmış olduğumuz Karabaş çekilişinin sonuçlarını arkadaşlar, kazananlarını yorumlar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kazanan arkadaşlar yorumlardan dönüş yaparlarsa hediye gönderimlerini yapacağız. Şöyle iki bin T L bir satın almayla başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, bana da bol şanslar. üç bonusla başladık. Yapışkan bitler. Güzel. Hadi dörde beşe de bir çarpan indir. Güzel bir başlangıç yapalım. Kızım geldi. Ama yetmez tabii ki. Son spinde geliyorsun be çarpan. Betin yarısını çıkardık. Güzel başlangıç. Bir de aynı şekilde dörde beşe. Hadi oğlum beşe de geldi. Yap güzel bir full ekran. Son spin. Hadi çomarım. Çomar yok ama Q var. Güzel çarpan vardı.
Abi son spin'e geliyor dördüncü sıraya çarpan. Kaç eldir boş gidiyor. Arkadaşlar etkinlikler devam ediyor. Yorumlar kısmına bakabilirsiniz. Free spinler mevcut arkadaşlar. Etkinlikleri free spinler alabilirsiniz etkinliklerden. Alan arkadaşlara şimdiden bol şans. Hadi sadık dostlarım, bizim de güzel bir harekete ihtiyacımız var. İndir şu dörde beşe bir çarpan. Çok güzel dörde wild geldi. Şimdi üçe beşe bir çarpan. Çok güzel ikiye iki çarpan daha geldi. İki kulübemiz. Şimdi güzel başa bir karabaş olur. Prensesim olur. Bir üç x daha geldi çarpan kulübesi. iki, üçüncü sıraya prensesim geldi. Beti çıkardık, geçtik. Hadi aslanım. Ah be aslanım. beşe de gelsene be. beşe de gel be. beşe de gel, full ekran olsun. Hadi karabaş. Çok güzel çarpan yığıldı iki ile üçe. Hadi çomarım. Ulan çomar sen yap bari full ekran. Yine en iyi prensesim verdi. Başladığımız yere geldik. Kasamız. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir dört bonus indir. Hadi oğlum indir dördü. dört geldi. dört geldi. dört bonusumuz geldi. on iki spin. Aynı şekilde bir çarpan gelirse kasa uçar. dörde beşe bir çarpan kasa uçar. üç, çok güzel. üç ile beşe geldi. Hadi aslanım. Hadi sadık dostlarım. Boş geçme. ikiye gelir. dörde lazım. dörde lazım. Wild olur. Wild olur. Full ekran olur. bir ile dördü aynı atarsan da olur. Böyle yaparsan sondaki çarpan boşa gider. At bu oğlum şu dörde be. Hadi beş spinimiz var. Bak işte kullanamıyoruz ki. Sondaki çarpan boşa gidiyor. beşinci sıradaki çarpanı daha hiç kullanamadık. Yani bir ağlar geldi şimdi. Yazık oldu şu on iki spin'e yazık oldu. Bir gelse dörde. dörde de çarpan olsa kasa uçardı. At dörde de bir çarpan.
Şöyle biraz yükseleceğim. Yine dört bonus geldi. İkinci dört bonusumuz. Oğlum bu sefer güzel bir çarpan indir. Hadi çarpan kulübelerim. Wild'le başladık. dörde çarpan geldi. Genelde tam tersi oluyordu. Olsun. Hadi oğlum. Şimdi de beşe atmaz var ya çarpan. Abi Karabaş atsana başa be. Her yerde var Karabaş. Çok güzel beşe de geldi. Hadi oğlum. altı spinimiz var. Arkama yaslanmak istiyorum artık. Çomar var. Q'lar full ekran. Karabaş geldi. Karabaş geldi. Bir çarpan daha geldi. Tasmalar da var. J'ler de var. Şimdi kasamız geçti başladığımız yeri. Bundan sonrası full full. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi kızım. Kızım full ekran. Prensesim full ekran. Onlar da full ekran. Yap güzel bir hareket. Bir çarpan daha geldi. Kasamızı katladık arkadaşlar. Son spin. K'larda full ekran. Kasamızı katladık fazlasıyla. Kızım be. dört bonus. Full artı full ekran çarpan. Prensesim işin hakkını verdiler. Kasa yirmi beş bin oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Etkinlikler devam ediyor. Ayrıntılar yorumlar kısmında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.